Gel oğlum. Gel canım. Gel sana vereyim. Gel. Aşağı gel. Aşağı gel. Gel oğlum. Aşağı gel oğlum. Al sana oğlum. Al sana. Al sana. Al sana canım. Ye. Ye. Merhametten anlamayan piçler, anası belirsizler kurban olsun sana. Ye. Ye canım benim, ye. Ye gülüm, ye. Ye canım, afiyet olsun. Afiyet olsun sana gülüm. Doya doya ye. Ye. Kalbi taş olan, anası belirsiz orospu evlatları kurban olsun sana. Fahişçiler, fuhuşçular, dümbükler, rakçılar, şarapçılar, anası orospu, babaları orospu çocuğu olan insanlar hepsi kurban olsun sana. Hiç kimse senin derdinden anlamaz dostum. Anlarsa sadece ben anlarım senin derdinden. Bütün dilsizlerin derdinden ben anlarım. Çünkü hiç kimse anlamaz. Bütün insanların %100'ünün kalbi taştır. Ama bizim kalbimiz şükür elhamdülillah gül bahçesidir. Anımızda destan, kalbimizde cennet bahçesidir. Kalbimiz cennet bahçesidir. Her hayvan, her dilsiz konar. Ama sadece belirsiz olan insanlar konmaz.